Yüksekliğini, hızını, konumunu, her türlü bilgiyi görme şansınız var. Belirli bir noktaya geldikten sonra home özelliğini kapatmak istiyorsak da X tuşuna basarak ya da home tuşuna bastığımız zaman da homing özelliğini otomatik olarak durdurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bizim ilk kalktığı noktaya kendi kendine hiçbir şey biz yapmıyoruz. Drone'umuz otomatik olarak gelmiş oluyor ve kendisi indi ve durdu. Motorları durdurdu. Bu oldukça güzel, stabil. İzin alarak uçtuğumuz noktalarda çevremizi de kontrol ederek güzel bir uçuş simülatörü. Evde bunu denemeniz, herhangi bir otomatik kalkış özelliğinizi de kullanalım. Bu sefer kumanda hiç kullanmayacağım. Kendi kendine kalkmasını isteyeceğim ve yerden 1.2 metreye kadar otomatik kendisi kalkmış olacak. Kendisi otomatik kalkıyor. Bahsedilen mesafeye geliyor. Artık bundan sonraki kontrolümüz tamamen bizde. Artık nasıl uçmak istersek gördüğünüz gibi. Bu güzel bir özellik. Anlatacağımız kısımları sanırım drone ile ilgili bunlar. Başka var mı söylemek istediğin? Yoksa kapatalım videomuzu.
Bitince ilk önce her zamanki gibi drone'umuzun pilini çıkartıyoruz.
Aa, evet, süpersin.
Ondan sonra da kumandayı kapatıyoruz.
Evet, önce drone'umuzu, evet burada işimiz bitti. Çıkalım örneğin burada.
Bunu da bir önceki videomuzda da göstermiş.
Evet, drone'umuzu Evet, önce drone'umuzu ne yapıyor? Önce drone'umuzu kapatıyoruz. Kapattık. En son kumandamızı tuşuna basarak kapatıyoruz. Her zaman kumanda aktif olması gerekiyor uçuşlarda ki kontrol her zaman sizde olsun diyoruz. Ve bir sonraki videomuzda
Görüşmek üzere.